Ne haber lan Tom?
YouTuber Enes Batur.
Oha Enes Batur. Enes Batur değil misin sen ya?
Hayır, deli mi ne? Yo, Z bıçaklarım açılıyor. Sadece insanca konuşmak istiyordum.
Selam.
Kameran yok. Niye kameran yok?
Değil. Kamera.
Size. Gidin ve kendinize bir kamera alın. Hiç gelemem.
Dur göstereyim dur.
Aa, geçiyorum. Yanlış yere yanlışlıkla bas. Yanlışlıkla bastığımda zaten yanlış basmış oldum.
Barloz.
Ne?
NANI?
Devamı gelecek mi? Sivrisineğe niye cenaze töreni yapıyorsun? Anladım.
Merhaba, ne haber?
İyiyim. De niye kamera yok?
Haydi bakalım.
Bakın abi, kız düşürme taktiğini anlatıyorum.
Hocam. Mucize arıyoruz.
Hazır mısınız?
Volkör iki defa walkout.
Bakın geldiniz, sapatifikiniz açıldı.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan?
Lan.
Ne?
Biz.
Ne?
Simit'in mekanı. Upvote'larsanız sevinirim. Şimdi bunda kız düşürme şarkılarıyla dolu 3 saat. 3 saat boyunca aralıksız kız düşürebilirsiniz. Makro müzikte de olur bu. Omegle'de de. Bakın. Bastım random, ne geldi? Diye Shine geldi. Shine'ı hep dinliyorum. TNK. Tamam, bulduk grubu. Evet, bana bir denek verin bunu denemem için. Bana denek verin. Lan dur. Sesim geliyor mu? Neyse tamam, ilk adım attık yani.
Burada böyle şarkı Bay bay.
Ya Oha, Sakura geldi.
Benim eyeliner çekmem gerek yok. Bak böyle yapınca direkt eyeliner gibi gözüküyor.
Görünmüyor. Yani kamera pikselli ama güzel gibi görünüyor.
Yere gelir. Yumuşak bir kedi gibi.
Anime kızı?
Ya şey, ben yatağımı kaybettim de.
Benimkine yatabilirsin.
You were the clock that was ticking in my home. Changed my state of mind.
Ladies and gentlemen, we got him.
Love so hard to find.
<laughs> Bir kızla konuştum, bir kızla konuştum.